Merhaba arkadaşlar, iyi geceler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Küçük bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. Öncelikle adınız neden İK diye soran arkadaşlara söyleyeyim. İlker Korkmaz arkadaşlar adım. Üniversiteden beri arkadaşlar bana hep İK derler arkadaşlar. Hacettepe Üniversitesi Matematik Öğretmenliği mezunuyum. Aydın Çine'de yaşıyorum. O yüzden bazen Çine çok küçük bir kasaba arkadaşlar. O yüzden bazen internet hızım düşük oluyor. Videolar geç gidiyor. Zaten bu kanalı açarken de arkadaşlar ben Çine'deki 30 öğrencime uzaktan destek verebilmek için açmıştım işin gerçeği. Ancak şimdi bakıyorum ki karşımda 1000 hatta 1000'den fazla genç var arkadaşlar. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Çok mutluyum bunun için. Yani resmen 45 günde 50 günde arkadaşlar abi kardeş gibi olduk. Bunun için cidden çok mutluyum. 1000 abone olunca da arkadaşlar AYT denemesi çekilişi yapmaya karar vermiştim. Artık 5 ya da 10 tane kaç tane ayarlayabilirim bilmiyorum. İşler kitap evine gidip Ertuğrul Bey'le bir görüşmem lazım. Onunla ayarladıktan sonra ben hafta içi arkadaşlar size detayları da bildiririm. O zamana kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Çalışmaya devam. Haydi iyi geceler, görüşürüz.